Durağına gideceğiz. Buradan elimize bisikletleri alarak karşıya geçeceğiz. Güvenlik açısından zaten Yunuslarımız da burada bizlere eşlik edecek. Karşıya geçeceğiz ve Panorama Müzesi'nden de o bölge hakkında kısaca bilgi vereceğiz. Ve arzu eden misafirlerimize Mevlana Kültür Merkezi, yani mümkün olduğunca tek sıraya riayet edersek bir Arabi Hazretlerinden sonra Ebu Bekir Şirvani Hazretleri'nin de dersi alıyor ki o kimdir? İlmi ve ibadette bize kuşatsın gibisinden böyle sembolik bir manayla böyle bir şey verdiği, vasiyet ettiği ifade edilir.
Şimdi burası Zafer Meydanı. Peki ismini nereden almış biliyor musunuz? Şurada bir çeşme var. Pek dikkatinizi çekmemiştir. Zafer Çeşmesi. Zafer Çeşmesi'nden almış.
Yapılmıştır. Görmüş olduğunuz oradaki çeşme. Bu meydanda, bu görmüş olduğunuz alanda ismini oradan alır. Hemen şuraya girdiği zaman Ebu Noara olduğu yerinde bir tane yine peygamber meftundur. Yani buna benzer Konya'da bazı kaynaklarda 14, bazı kaynaklara göre 22 peygamber meftundur. Bunlardan da yeri geldikçe ben sizlere bunları izah edeceğim.
Abi bisiklet benim için yani yaşamımın vazgeçilmez bir parçası. Ben daha çok bisiklet kullanıyorum her yere giderken. Benim aracım bisiklet yani. Ben küçüklüğümden beri bisiklet kullanıyorum. Grup halinde hem tarihi değerlerimizi bir kez daha hatırlamış olduk. Hem bisiklet sürmeye teşvik oldu. Yani gayet başarılı buldum, evet. Eğlendim.
Bisiklet İşin açığı Konya'mızın bisikletle bir arada olması ve bisikletle birlikte anılması çok güzel bir şey. Bisikleti daha da yaygınlaştıracak adımlara belediyemiz gayet güzel katkılar sağlıyor. Bisiklet paylaşım sistemiyle birlikte bu katkıların daha da çok artması ve farklı noktalardaki istasyonlarla birlikte bunun kullanımının artarak devam etmesini istiyoruz. Gayet güzel, hem Konyalı'nın bu Konya'ya ait değerlerini tanıması hem de Konya dışından gelenlere bu değerlerin tanıtılması adına güzel bir çalışma, devamını dileriz.
İlk defa böyle bir organizasyona katılıyorum. Yani buradan Uğur İbrahim Altay'a teşekkür etmek istiyorum. Çok eğlendiğim ve bilgilendiğim bir Konya turu oldu. Hem sosyal mesafe hem de maskelerimizle çok güzel gezdik.
Güzel bir gündü. Konya'da hakkında bilmediğimiz şeyler varmış. Daha da eksik hala. Belediye başkanına teşekkür ederiz. Çok güzel bir organize. Devamı gelirse de baya güzel olur. Bilgileniriz yani.